Tabii rüya çok gizemli bir şey. Ee, memeliler de rüya görüyor. Kediler, köpekler, insanlar da. Uykuya yattığımız zaman ilk bir buçuk saat sonra ilk rüya dönemimiz başlıyor ve yaklaşık yirmi dakika sürüyor ve sonra sabaha kadar bu rüya dönemleri beş kere tekrar ediyor. Rüya tabii en son hatırladığımız aslında en son sabahki rüyamız. Ondan önceki rüyaları hatırlamıyoruz. Rüya ne işe yarıyor beyin için? Bunun açıkçası tam bir cevabı yok. Ee, yani açık bir cevabı yok. Birçok teori var rüyayı neden beynimiz düş ekranına yansıtıyor diye. Ee, ama bunların hiçbirisi net ve kesin bir cevap bize bugün için sağlamıyor. Ee, rüyalar korkulu olabiliyor biliyorsunuz. Erotik olabiliyor, mutlu olabiliyor, neşeli olabiliyor. Ama genelde günlük yaşamın yansımaları rüyalara, e, rüyaların içeriğini oluşturuyor. Yapılan araştırmalarda bunlar gösterilmiş.